Erniş Bey, selam tekrar. 2 gündür birlikteyiz Lizbon'da. İki farklı ofisimize ziyaretimiz oldu. Buradan neler öğrendik, yanınızda neler götürüyorsunuz? Ofisinize gidince uygulayabilirim hemen dediğiniz birkaç madde var mı? Bunları benimle paylaşırsanız sevinirim.
Öncelikle RE/MAX Türkiye'ye böyle bir organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Şükrü Hanım size, Faruk Bey'e, bölge yöneticimize ve tercümanımız Özge Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Harika bir etkinlikti. Büyüğü tanımak lazım, tanımlamak lazım. Yani ofisin birinde 900 danışman, birinde 1300 danışman var. Bu danışmanların ilk yapmamız gereken şey doğru seçme ve içeriye alma, sonra da onları tutundurma. Para kazandırmamız gerekiyor. Kısa sürede para kazanmaları gerekiyor. Her ofiste Power Start eğitiminden sonra 10 günlük bir oryantasyon, ilk işe başlama eğitimi oldu. A'dan Z'ye bir süreç olduğunu gördüm. Yani onları tutundurma ve para kazandırma ikinci öncelik oluyor. Bunun dışında ne yapıyoruz? Buradan ilk kez söylüyorum. Fiziksel olarak Türkiye'nin en büyük ofisini açıyorum. 2500 metrekare. İlk önce 100, sonra da 300 kişi olma gibi bir hedefim var. Bunu da bütün faydayı sağlayarak biz servis işinde olduğumuzu söylediler orada. Gayrimenkul işinden yıllar önce çıktık. Biz brokerlar danışmanlara servis verme işindeyiz diye söylediler. Hukuki servis, finansal servis, kredi servisi, aklınıza gelen tüm hizmetler, broşürüyle, kartviziti, her şeyi sağlayan, mesleklerini daha kolay yapmasını sağlayan, işi kolaylaştıran kişiler olduk. Buna odaklanıyor olacağım. Ofisimde bütün bu hizmetlerin birçoğunu veriyorduk ama başka bir bakış açısıyla veriyor olacağız. Amaç büyüme, kazanma, insanların hayatını değiştirmeye odaklanıyor olacağız. Siz de böyle yerlere gitmenizi tavsiye ediyorum. Siz de görürsünüz, harika bir deneyimdi. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Görüşmek üzere.
Merhaba. Bu hafta Portekiz'deki başarılı RE/MAX ofislerini ziyaret etme şansı buldum. Gerçekten ilham verici bir deneyimdi. Her ofiste farklı bir başarı hikayesi, farklı bir bakış açısı, farklı ama işe yarayan sistemler vardı. Şimdi kendime şu soruyu soruyorum. Bu başarılı uygulamaları kendi ofisime, RE/MAX Ahenk'e nasıl entegre edebilirim? Ofisimi nasıl daha güçlü, ekibimi nasıl daha üretken bir ekip yapabiliriz? Nasıl daha çok tabii ki değer katabiliriz? Burada öğrendiğim her şeyi, gözlemlediğim her detayı şimdi kendi liderliğimize göre yeniden yorumlayacağız. Çünkü başarı bir kopya değil, kendine ait bir yorumdur. Her ofisin, her liderin kendi işleyişi vardır. Bu vizyonu bize açtığı için her zaman RE/MAX Türkiye'ye gönülden teşekkür ediyorum. Tabii ki bize düşen gördüğümüzü sadece izlemek değil, uygulamak, geliştirmek ve fark yaratmaktır. Ki bu noktada da RE/MAX ve RE/MAX Ahenk her zaman ilklerin öncüsüdür.
Evet, merhaba. Ben de her şeyden önce RE/MAX Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Hem Şükrü Hanım hem Faruk Bey'e çok iyi ilgilendiler bizle. Tercümanımız Özge Hanım'a da. Biz 11 yıldır sistemdeyiz. Türkiye'nin bildiğim kadarıyla gayrimenkul danışmanlığı sayısı bakımından en büyük ikinci ofisiyiz. Dikey büyüme konusunda iyi olduğumuzu düşünüyorum ama yatay büyüme konusunda biz istediğimiz atılımları yapamadık. Bunun temel gerekçesi de şuydu. 25 senedir Türkiye'de yatay büyüme, çoklu ofis konusunda başarılı bir örnek yok. Yapanlar dönemsel olarak başarılı olacak gibi olanlar olmuş ama hepsi kapanmış. Biz de bunları gördüğümüz için biraz çekincelerimiz oldu. Portekiz'e bu amaçla geldim ben. Özellikle çoklu ofis yönetimini nasıl yapıyorlar diye. İki farklı ofis, hem Expo hem Vantage'ın ikisi de çok çok farklı modeller uyguluyorlar. Buna da çok şaşırdım. İş modelleri birbirinden tamamen bağımsız, ekip yönetimleri, farklı modeller. Dolayısıyla benim için çok ciddi anlamda bilgi kaynağı oldu her ikisi de. Ben gittiğimde ortağımla da bunları paylaşıp ofis koordinatörümüzle beraber hepimiz oturup biraz kafa yoracağız. Şu anda çok net şunu aldım diyemem. Aldığım çok şey var ama benim bunları toparlamam lazım. Çünkü hiçbir iş modeli alıp birebir kopyalanarak farklı ülkede uygulanabilecek gibi olmuyor. Özellikle bizim sektörümüzde. Dolayısıyla benim orada gördüklerimi bir özümseyip Türkiye şartlarıyla, ofisim şartlarıyla mix ederek kendi yöntemimi bulmaya çalışacağım. Bulduğum zaman da zaten ilk başta RE/MAX Türkiye ile paylaşmış olacağım. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Merhaba, bu hafta Portekiz Lizbon'daydık. Orada iki tane RE/MAX ofisini gezme fırsatına eriştik. Benim için çok farklı bir deneyim oldu. Çok kalabalık ofisler gördüm. 1300 gayrimenkul danışmanlığı şeklinde çalışan ofisler, maksimum sistemde tamamen uzmanlaşmış ofis gördüm. Çok keyifli zaman geçirdim. Benim için ayrı bir tecrübe oldu. Bunu artık kendi ofisime nasıl uygulayabilirim? Danışmanlarıma nasıl uygulatabilirim? Bu sistemi nasıl daha büyütebilirim ve kalabalık ofislere sahip olabilirim düşüncesiyle şimdiden bunları çalışmaya başladık. Bunun için de RE/MAX Türkiye ekibine teşekkür ederim. Broker arkadaşlarıma selamlar.
Ben daha önce iki kere gitmiştim zaten, bu üçüncü gelişim. Her gelişte farklı bir şeyler öğrendim. Bu son gidişimde de tüm danışmanlara birebir kendiniz değemiyorsanız buna değecek ya team liderleri ya saha gelişim koçu olacak şekilde birebir tüm danışmanlara değebilmeyi hemen uygulayacağım.
Teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
İyi ki varsınız. Sağ olun.
Buradan RE/MAX Türkiye'ye özellikle yönetimine teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir organizasyona götürdüğü için. Hemen uygularım diyeceğim birçok şey var. Hemen uygulayacağım şey için ise Joa'dan birkaç tekniğimiz vardı. Recruiting ile alakalı onları uygulayacağım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Öncelikle RE/MAX ekibine, önce sizlere, bölge temsilcisi Faruk Bey'e, Özge'ye çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. İki farklı ofisi gördük. Bunun bir tanesi Nono'ydu. Onunla daha önce Bolu kampında tanışmıştım. Diğeri Joan'la recruiter kısmında konuştuk. Ne aldık? İkisi de çok farklı bakış açıları vardı. Benim zaten buraya gelme en büyük nedenim bir tanesi sistemi daha bunu anlamak ve sistemi en azından Türkiye'ye nasıl uyarlarız diye düşünmüştüm. Gördüğüm şu oldu, RE/MAX sistemi kurmuş, isteyen de bunu yapabiliyor. Ben burada bazı bakış açılarımı gördüm ve bakış açımı da burada değiştirmeye çalışacağım. Hepsinden bir yana farklı bir kültür görmüş oldum. Benim üzerimdeki ofislerle sohbet ettik. Ben hatta bu gezi yetmedi. Bunun bir daha gelmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tam oturmadı. Şöyle oturmadı. Sistem çok iyi, hedef çok iyi. Amacımız her broker'ın da hedefi bu şekilde olması gerekiyor. Ben de bunu bu arada iyi keşfetmişiz, iyi anlamışız ki çoklu büyüme nasıl olur? Maalesef bunu Türkiye'de başaramadık. Hep olanlarla yadırgadık. Ama bu olabildiğini gördük. Bunun altında da bir sistem yattığını gördük. Ben bu sistemi nasıl kendi sistemimize, kendi RE/MAX Türkiye sistemine adapte edip onunla ilgili biraz daha kafa yormayı açıkçası düşünüyorum. Biraz sahadayım ama nasıl bu sistemi daha hayata başa geçiririm? Sanırım bir daha buraya geleceğim diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim herkese.
Biz teşekkür ediyoruz.
Herkese merhaba. Evet, Portekiz'den döndük. İyi ve verimli bir seyahat oldu. Tecrübe paylaşımlar çok çok verimli ve faydalı gördük. Umarım ki hepimiz için, ofislerimiz için, danışmanlarımız için faydalı ve verimli geçsin. RE/MAX Türkiye'den, RE/MAX Portekiz'den ve yol arkadaşlarımızdan hepsinden teşekkür ederim. Umarım ki hepimiz için faydalı ve verimli geçsin.